Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Piano Life oynayacağız. Evet, ben şu an çok mutluyum. Yıllar sonra bu oyunu oynayacağım be. Başlayalım mı arkadaşlar? Bir dakika. Tamam, başladık. Oyunda hep ses olur videoda arkadaşlar. Okey, bitti arkadaşlar. Bu şey bitti. Arkadaşlar bir de ben konuşmadan yapacağım. O zaman nasıl olacak merak ediyoruz. Allah. Orayı unuttuk. Unuttuk orayı. Arkadaşlar hangisini alalım ya? Bir tane gördüm, çok güzel bir şey var. Onu alalım bence. Para yetiyorsa. Yetmiyor onlara. Kesinlikle şu çok güzel, biliyor musunuz? Dur. Durun. Bulayım. İşte onu bulduk.
Bismillah. Arkadaşlar bu duydunuz mu piyanonun sesini? Arkadaşlar ben bir de interneti kapatmıştım ya. Arkadaşlar bir de interneti açıldım. Tamam. Üf. Arkadaşlar ya. Neyse tekrar. Hadi. Gördünüz mü, ses gitti. Ses gitti. He, o notalarla alakalıymış ya. Arkadaşlar nasıl gidiyorum? Arkadaşlar bunları izleyin, bunları. Bakın. Aga be. <laughs> Hava atarken ölen bu ne? Anladınız siz. Bunu benim kısaltılması. Bu sefer güzel geçtik arkadaşlar. Bak söz veriyorum, bu sefer güzel geçecek. Aga, oraya basmayı denedim. Orayı basmayı denedim ya. Neyse tekrar hadi.
Arkadaşlar neden Mobizen'den çıkmıyorum derseniz, çünkü Mobizen artık sesi algılamıyor. O yüzden Mobizen'i bıraktım. yüz iki. Bunu izleyin arkadaşlar. Bu sefer doğru gitti. Söz veriyorum, bu sefer doğru gideceğim. En güzel yanını kaçırdık be. Allah, altınları unuttuk. Arkadaşlar böyle tam böyle renkler değiştiği an parmaklarımı ikisini de üç yapıyorum. Ondan sonra böyle direkt basıyorum işte. Onun hilesini yapıyorum ben normalde. Arkadaşlar ne güzel videoda ses oldu. Yani beleş ses. Evet. <laughs> Beleş ses. Mavi NATO'lar, NATO'larda NATO mu? Ya NATO'ya Türkiye. Ben nasıl NATO dedim? Mavi tuşlarda ben iki elle bir parmak çıkarıyorum, yapıyorum. Evet. Onun hilesi de bu söyledim. Hmm, dın. Bu oyunu iki bin yirmiden beri oynuyordum arkadaşlar. Ama sonra bıraktım. Geri geldim. Tekrar sildim. Tekrar yükledim. Geri sildim. Tekrar yükledim. Öyle geçti oyunu oynaya oynaya. Allah! Dın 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 dın. Şu an üçlü, üçlü basıyorum.
O yüzden burada çok fazla cool alıyorum. İngilizce'de cool demek yol demek. İngilizce'de cool'un yazılışı yol. Yani o yüzden çok fazla cool alıyorum bu videoda. Ay, bu videom diyorum ya. Allah! Tam da bitmişti. Tam da bitmişti be. Bunu deneyelim arkadaşlar. Çok merak ettim. Aa, arkadaşlar, bunu kimler çok dinledi? Uyurken kimler bunu dinledi? Uyurken kimler bunları dinledi arkadaşlar? Çocukluğunda. Ne oluyor ya şarkıya? Arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.